Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Transfer sezonunuz kapanmasına ramak kala, tekrar şampiyonluk ve Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkmayı hedefleyen Kartal, transferde son rötuşları yapıyor. Beşiktaş, geçtiğimiz sezon kiralık olarak formasını giyen ve kazanılan şampiyonlukta payı olan Francisco Montero transferinde mutlu sona ulaştı. Siyah beyazlılar İspanyol oyuncu ve kulübü Atletico Madrid ile anlaşma sağladı. Beşiktaş bu sezonki on birinci transferi geçen sezon kiralık oynayan Francisco Montero'yu alarak yaptı. Atletico Madrid ile Montero'nun bonservisinin yarısı karşılığında yedi yüz elli bin euro bedel üzerinden anlaşan siyah beyazlılar, İspanyol stoperi bu gece İstanbul'a getirecek. Siyah beyazlı ekiple üç artı bir yıllık sözleşme imzalayan Montero, geçen sezon Beşiktaş'ta on üç lig, üç Türkiye Kupası ve bir Avrupa Ligi elemesinde görev yapmıştı. Süper Lig'de haftalar ilerlerken yaz transfer döneminin de sonuna yaklaşılıyor. on Haziran tarihinde başlayan birinci transfer ve tescil dönemi sekiz Eylül tarihinde bitecek ve kulüpler çalışmalarına hız vermiş durumda. Yeni transferini Avrupa maçlarında oynatabilmesi için de iki Eylül'e kadar listeyi vermek zorunda. Ligin yeni ekiplerinden Adana Demirspor için de geçtiğimiz günlerde flash bir transfer iddiası ortaya atılırken, bu transfere dair yanıt da Beşiktaş'tan çok çabuk geldi. Bu sene güçlü kadro kuran Adana Demirspor, Beşiktaş'ta forma giyen Rıdvan Yılmaz'a talip oldu. Adana Demirsporlu yöneticiler, Rıdvan Yılmaz'ı kiralamak için siyah beyazlılara teklif yaptı. Beşiktaş yönetimi ise Sergen Yalçın'ın kadroda düşündüğü Rıdvan'ın transferine pek fazla sıcak bakmadıklarını bildirmişti. Katıldığı bir televizyon programında da konuya dair açıklamalarda bulunan Sergen Yalçın, Rıdvan'a sezon başında teklif vardı ancak sakatlandıktan sonra fiziksel ve oyun olarak geriye gitti. Biz formda olan oyuncuyla oynamak zorundayız. Arka arkaya maçlar oynuyoruz. Bir tanesi düşünce bir tanesiyle devam ettik. Rıdvan, Ersin Beşiktaş'ın geleceği hep. Umut Meraş'ı aldık. O bölgede Rıdvan var diyorlar. Biz bilmiyoruz sanki. Utku Karagümrük'e kiralanacak. Stopere Montero'yu bonservisi ile almayı düşünüyoruz. Yabancı bir orta saha alma planımız da var, biz Ersin'i ve Rıdvan'ı veririz ama minimum on milyon euroya veririz, ifadelerini kullandı. Beşiktaş'ta Lens dönemi sona erdi. dört sezon siyah beyazlı takımın formasını giyen yıldız oyuncu ile karşılıklı anlaşılarak yollar ayrıldı. Jeremain Lens'in yeni takımı ise Fatih Karagümrük olacak. otuz üç yaşındaki Hollandalı futbolcu, siyah beyazlı formayla çıktığı yüz iki maçta, on iki gol ve yirmi asist kaydetti. Süper Lig ekiplerinden Fatih Karagümrük, Beşiktaş forması giyen genç kalecisi Utku Yuvakuran'ı transfer ettiğini resmen duyurdu. Açıklama şöyle. iki Kasım bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu, Pendikspor altyapısında futbol hayatına başlayıp, iki bin on dört yılında Beylerbeyi Spor ile profesyonel olan Utku, iki bin on yedi yılında Beşiktaş'a transfer oldu.
U on dokuz ve U yirmi yaş kategorilerinde iki kez milli formayı giyen Utku, bir doksan iki boyunda. İkinci Başkanımız Serkan Hurma ve Sportif Direktörümüz Murat Akın'ın imza attırdığı Utku Yuvakuran'a Karagümrük forması altında başarılar dileriz ifadeleri kullanıldı.